Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine ben Koray. Gene bir mod tanıtımlarıyla da beraberiz. Moda geçmeden önce arkadaşlar şöyle bir kurulumuna bakarsak iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi tanıtacağımız modun kurulumundayız. Kurulumun biraz zor, biraz basit, işte denilebilecek ama bu videoyu izleyerek yapabilirsiniz artık. Ben şöyle bir Audacity'ye bakayım. Sesimi kaydediyor mu? Kaydediyor. Fraps'ımıza bakalım. Şimdi arkadaşlar aşağıda vermiş olduğum linkten bunu yani siz tıklayarak yapacaksınız. Ben bunu kopyalıyorum. Ve tarayıcımıza girerek üstteki URL'yi silip ya da yeni sekmenden yapıştırıp yapabilirsiniz. Siliyoruz ve CTRL V tuşuyla buraya yapıştırıyoruz ya da şöyle yapıştır diyerek yapıyoruz. Enter'lıyoruz ve bizi Planet Minecraft atıyor. Tabii bu siteyi görünce ilk başta ben de bu modu nasıl yükleyeceğim diyordum. Ve size bunu vermeden önce bir tane Forge'u kurmanız lazım. Eğer hangi Forge'u kuracaksınız? Uyumlu olduğu sürümler 1.7 10, 1.8 8, 1 no, neyse işte görsünüz 1.8.9 sürümü. Öyle okuyalım biz. Bu Forge'u bulmak sıkıntı diyebilirsiniz. Biraz bana da öyle geliyordu ama basit. Şimdi Forge, Google'a ben Forge yazıyorum ama siz aşağıdaki linkten Forge bölümünden, yani Forge bölümünden değil, aşağıda verdiğim linkten üstüne tıkladığınızda bu bölüme şöyle bir atacak sizi. Böyle ilk başta geldiğinizde <clears throat> aşağı inin arkadaşlar. 1.8'den 1.9'u seçiyorsunuz ve Show All Download diyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü Forge var ama şu yıldızlı olanını Forge'larda hep böyle yıldızlı olanını her zaman güvenilir olduğunu söylenmiştir. Ve buradan dümdüz devam ederek install bölümüne geliyoruz. Install'a tıkladığımızda <clears throat> böyle bir kısaltma yeri geliyor bize ve saniyemiz burada sayılı. Skip diyerek bunu atlıyoruz. Geç diyoruz yani. Ve geç dediğimizde direkt aşağıya baktığımızda Forge iniyor arkadaşlar.
2 dakikadan iniyor <clears throat> ve size kurulumunda göstereceğim. Ama kurulumunu göstermeden önce ben de Forge yüklüyse boş yere indirmeyelim diyecektim. Yüklü değilmiş. Şunu da silelim şuradan. Bilgisayarımızı temiz tutalım arkadaşlar. Ve şimdi modu indirmeye geçmeden önce şu Forge'u bir kuralım. Ben Forge'u bekliyorum şahsen. Arkadaşlar bu Planet Minecraft biraz karışık bir site ama çözmeniz lazım. <clears throat> Mesela sürümlerini bazen söylemeyebiliyor. Sürümlerine şuradan bakabilirsiniz ama bakın 1.8 diyor. 1.8 ama başlıkta 1.7 10 1.8 1.8 nereden çıktı? 8.9 diyor. 8.9 neyse. Arkadaşlar siz her zaman başlığa bakın. Başlık ne diyorsa bu başlıkta Forge'lara uyumlu olduğunu söylüyor yani. 1.8 Forge'unu kurmanız lazım bu modun çalışması için ya da 1.9 modunu kurmanız lazım diyerek ben şunu beklemeden hemen şuradan Download mod diyor. Buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar şimdi bazılarınız şöyle diyebilir. Kardeşim sen şimdi bunu indirdin ama 1.8 1.7 10 nerede diyorsunuz. 1.8'i buradan indiriyorsunuz. Aşağı indiğinizde Other versiyondan sizde böyle olacak. Other versiyonun üstüne tıkladığınızda burada 1.7 10'da çıkıyor. Yani hepsini dizmişler. Bizim indirdiğimiz sürüm burada 1.8 burada, diğeri de burada bulunmaktadır arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Mediafire atıyor arkadaşlar bizi ve buradan download demeden önce Forge'umuzu bir kuralım ilk önce. Ben de Forge kurulu ama sizin için tekrar kuracağım. Şimdi mod sistem install'ı diyor. Yani Forge kurulumuna geliyor. Arkadaşlar install create otomatik sizin yerinize yüklüyor bu. Burada zaten seçili. Minecraft şu nokta nokta olan yere tıklıyoruz. Minecraft'ınız nerede kurulu olduysa orayı bulup orayı işaretliyorsunuz arkadaşlar. Bu serverlar için bunları ben anlamış değilim.
Ama Forge'u kurarken install Cracks'i seçiyoruz arkadaşlar. Yani tik kalılı kalıyor ve oka bastığımızda her şeyi otomatik kuruyor böyle arkadaşlar. Hata alabilirsiniz. O hatayı bana söylerseniz ben onun çözümünü bulurum arkadaşlar yorumlarda. Şimdi artık modu kuralım uzatmadan. Download dediğimizde otomatik bir kurulum gerçekleşiyor. Arkadaşlar 1 dakikadan 2 dakikadan falan indiriyor. Eğer internet daha hızlıysa daha da kısa sürüyor. Şimdi bunu da gösterelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Ondan sonra artık mod tanıtımlarına geçmiş olacağız. Evet, bekliyoruz. 4, 3, 2. 2 geldi. 1. Arkadaşlar bu arada şunu da söylemiş olayım. Eğer bu mod tanıtımları falan böyle yapıyorum ya, kurulumunu falan hep gösteriyorum. Arkadaşlar emeğe biraz saygı. Ben bunun için 1 saat 2 saat uğraşıyorum. Nereden baksanız bir haftada uğraştığım oluyor. Daha güzel olsun diye. Yalan söylemiyorum arkadaşlar. Emeğe saygı için bir like atarsanız bizi de sevindirirsiniz. Çünkü yani ünlü kanallara atıyorsunuz. Bize de atmazsanız ayıp edersiniz. İzleyen herkes bir like atarsa güzel olur. Bir de abone olursanız sevinirim. Eğer güncel videolarım için daha yeni seriler çekeceğim. Bakın buradan masa üstümde Mod to Survival var. Yani ben burada modumu falan hepsini ayarladım. Güzel güzel modlarımı tek tek seçtim. Bunun için bir hafta uğraştım arkadaşlar. Hep video izledim. Güzel mod tanıtımları izledim. Güzel olanları hep bu dosyaya attım. Ve bu mod tanıtımlarını yaptıktan sonra artık sizlere de Mod to Survival gelecektir. Şimdi arkadaşlar bu böyle bir klasöre geliyor. Ve bundan yüzde işareti yaparak Shift tuşuna basıyoruz ve 5'e basıyoruz. Shift'le birlikte ana dur. Shift'le birlikte 5'e bastığımızda böyle bir işaret geliyor ve up up data yapıyoruz arkadaşlar ve aynı şekilde yüzde işaretimizi yaparak enterliyoruz ve burada nokta Minecraft var. Nokta Minecraft'a giriyoruz ve arkadaşlar girmeden önce ilk önce yapmanız gerekenler şu. Bu modu atmadan hemen aklıma geldi ki. Arkadaşlar edit profilinden şuradan şurayı da sansürleyeceğim arkadaşlar. Bu arada sansürlü olabilir. Çünkü burada benim kullanıcı adım yazıyor. Onu da söylemiş olayım. Yani sansürlememiş de olabilirim. Arkadaşlar kurmadan önce bu sürümü bir açıyorsunuz. Ondan sonra açtıktan sonra yüklendikten sonra buradan Forge'umuz yükledik ya, Forge'umuzu seçiyoruz ve onu da bir açıldıktan sonra artık buraya geliyoruz. Mod kısmından yani girdikten sonra burada sizde böyle olamayabilir. Girdikten sonra kapatın. Mod kısmına gelin. Hiçbir şey anlamadınız.
Yani diyorum ki arkadaşlar, şimdi anlamayanlar için tekrarlıyorum. Zaten tekrarlamış, yani sardırmış da olabilirler. Minecraft versiyonuna tıkladıktan sonra, yani Forge'u girdikten sonra kapatıyorsunuz. Yani oyunun ana menüne geldikten sonra oyundan çık dediğimizde aynı bu yaptığımız yüzde işaretleriyle appdata yazdığımız yere geliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Minecraft'a giriyoruz. Artık mod kısmı gelmiş oluyor. Ve mod kısmından bunu ben şunu siliyorum. Atıyoruz içine ve modumuz kurulmuş oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi mod tanıtımlarına geçiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurulumundan sonra şimdi artık modu incelemeye geçiyoruz. Bu mod ne yerle ilgili, ne kılıçlarla ilgili, ne başka inşaat bloklarıyla ya kızıl taşlarla falan ilgili değil. Bu madenlerle ilgili bir mod arkadaşlar. Madenler dedim mi aklımıza yeraltı gelir. Değil mi arkadaşlar? Mesela bir bilgiye göre 12. kattan diamond olur. Ama biz tam tersini yaparız arkadaşlar. Biz gökyüzünden artık gökyüzünden maden alırız arkadaşlar. Maden yok lan. Allah. Benim oyun takılıyor böyle ya. Yani çantları bir yükseltelim hafif. Daha iyi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, artık gökyüzünde de maden olmaz demedik arkadaşlar. Şimdi bu madenleri nasıl kazacağız, nasıl edeceğiz? Kazmadan önce ben şu inşaat bloklarından bir tane şöyle yanıma çekmek istiyorum arkadaşlar, şahsen düşmemek amaçlı. Şimdi bunu biliyorsunuz elmas kazmamızı alalım. Ve şöyle ekranda bazen bir kararma olabilir. Yanlış yazdık herhalde. 1 ama 0. Evet, oyun modumuzu güncelledikten sonra bunu böyle kazdığımızda bu şahıs aşağı düşecek. Aşağı düştükten sonra biz de toplayacağız arkadaşlar. Yani bunun böyle bir mod. Şahsen güzel mi? Şahsen acayip bir güzel. Tabii kömürden başka şey yok mu derseniz olmaz olurum arkadaşlar. Her şey var. Yer altındaki madenlerin hepsinden var yani. Yer altında olan madenlerin aynısı burada da var. Mesela demir. Daha bu böyle yükselir arkadaşlar. Kömür, lapis mesela, lapis orada. Şey var, altın var, zümrüt var. Mesela böyle iyice yükseldikçe bulabilirsiniz. Mesela diamond. Elmas yani.
Lapis, başka bildiğim maden var mı? Yani tabi değişik modlarla değişik madenler yükleniyor. Onlara etkisi oluyor mu? Bilmiyorum. Yani etkisi oluyor mu derken şu anlamda söylüyorum arkadaşlar. Etkisi oluyor derken hani yer altında biliyorsunuz değişik değişik modlarla değişik değişik madenler, mesela tinler minler üretebiliyoruz. Bu da bu modu etkiliyor mu? Onu hiç anlamış değilim. Onu araştırmak lazım arkadaşlar. Şu an ben bu modu ta eskiden biliyordum ve sizlere de tanıtmak istedim. Güzel bir mod şahsen. Yani bunun incelemesi ne gibi olur bilmiyorum. Arkadaşlar yakında şey de gelecek. Neydi onun adı? Orijinal modu gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olun. Güncel videolarımız için şahsen abone olmalıyım. Bu videoda arkadaşlar şöyle reklam yapmak istiyorum. Yani şahsen bazı kişiler biliyorsunuz videoları alıp kendi gibi yüklüyor. Ve bundan dolayı da ben şöyle bu video tabi burayı kesecek de. Bu video arkadaşlar Minecraft dünyası Türkiye içindir. Onu da söylemiş olayım. Mesela demir var burada. Başka lapis mapis filan var. Güzel bir mod şahsen ben survival için, yani survival için olmaz tabi de. Ama eğlenceli modlarla oynayacaksan şöyle bir mod paketiyle olur şahsen. Arkadaşlar yakında bir de şey gelecek. Modlu survival gelecek ama modlu survival ile bir de nasıl modpack kurulur, yani güzel bir modpack ayarlayıp onu da sizlerle paylaşacağım. Ama çekeceğim modlu survival'ın şeyini paylaşmayacağım arkadaşlar. Yani paylaşamayacağım da seri bitene kadar paylaşmayacağım. Bu videoyu da burada bitirelim artık. Arkadaşlar Audacity şuraya çıkıyor bazen. Bundan için özür dilerim. Belki burayı kapatabilirim. Buraya donmuş olabilir yani. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.